Ortası, yorgunsunuz. İşe gittiniz, uzun bir şekilde öğleye kadar geldiniz. Öğlenleyin bir mutluluk dalgalanmasını görüyorsunuz bu bir işaretli yerde. Çünkü güzel bir öğle yemeği yediniz. Yemekte ne vardı? Masada kimler vardı? Barış Yılmaz.
O kadar uzun çalıştıktan sonra, daha doğrusu sabah başladık ama yine de bizim için uzun geliyor. O kadar enerji tükettik. Güzel bir yemekle kendimizi ödüllendirmemiz lazım şöyle. Eskiden olsa bol kalorili derdim ama bu dönemlerde birazcık yeminimi bozmam gerekecek sanırım. Şöyle bir sevdiğim türden böyle güzel bir mantı olsa mesela yanında. <laughs> Şöyle bol sosuyla bir mantı görüyorum. Yanında bile sosları var. Onun dışında güzel bir çorba. Yok, sanırım bu beni epey bir dingin hale getirecek diye düşünüyorum. Tabii sadece bu yetmeyecek. Tamam, kalori aldık, mutluluk tavan yaptı. Ama tabii bunun bir de eritme kısmı var. O eritme kısmı birazcık tabii sorun oluşacak. Ondan sonra tabii dalgalanma sürekli aşağı doğru bir ivme kazanıyor. O zaman aşağı doğru ivmeyi biraz daha azaltmak için biz ne yapacağız? O zaman bunu fazla tüketmeyeceğiz. Kararına tüketeceğiz ki böylece mutluluğumuz daha yüksek olsun ve biz de gereğince tekrar işimize kaldığımız yerden devam edebilelim.